Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere AWOX marka otuz iki L E D e, yeni aldığımız televizyonun kutu açılış videosunu e, çekmeye çalışacağım. AWOX marka otuz iki L E D, yani seksen iki santim A iki yüz üç iki yüz modeli H D kendinden uydu alıcılı L E D ekranlı iki yıl garantili televizyonumuzun kutu açılış videosudur. Kurulum e, olaraktan e, gelen televizyonumuzun e, servis kurulumuna gerek yokmuş. kırk inç altı televizyon modellerinde bu şekildeymiş AWOX'ta. E, araştırmalarımda ben bu denli bilgiye e, sahip oldum. E, Google tarafından siz de araştırabilirsiniz. kırk inç üstü televizyonlarda ise yetkili servis tarafından kurulum yapılmaktaymış. E, yetkili servis gelmeden kutuyu açmamanız lazımmış. E, açarsanız garanti dışı kalacakmış ürün. Ürünümüzün içerisinden e, askı aparatı da çıkmakta. Şu anda elimde gördüğünüz askı aparatı. Küçük bir kutuda kumandası çıkmakta. E, ayakları çıkmakta, yanında geldi. E, dübel ve ayakların montaj vidası çıkmakta. Arka destek e, süngeri çıkmakta. Gördüğünüz gibi e, SCART girişi, direkt uydu e, anten girişi, iki tane e, H D M I kablo girişi var, bir tane U S B girişi var, kart girişi var. Yani e, standart yeterli, smart olmayan e, kısmen e, aparatlar takılabilecek bir model. Mevcut şu anda elimde gördüğünüz e, ayakları, kumandası gayet şık, e, tatlı, çok da öyle e, karışık bir kumanda şeklinde gelmemektedir. Ve e, ayrıca içinden pil çıkması <laughs> gerçekten sevindirici. Çoğu yüksek model markalarda, e, daha iyi e, televizyonlarda pil yanında çoğunda çıkmamakta. E, elimde bulmuş, görmüş olduğunuz garanti belgesi, e, kullanım kılavuzu kutu içerisinden çıkmakta. Askı aparatı, askı aparatı kurulum şeması, nasıl kurulacağı, montaj edileceğinin e, şeması. E, televizyonumuz bu şekilde otuz iki L E D A iki yüz üç iki yüz modeli, yerli üretim bir televizyon olduğu kutu üzerinde dikkat çekici belirtmekte. Made in Turkey. Ve e, özelliklerine gelecek olursak özellikleri e, bu şekilde. Kutu yanlarında, etrafında yazanlar.